Emre Gürbüz demiş ki abi Deep destesi özlendi valla. Yani <laughs> yorum yapmıyorum artık arkadaşlar size ama Emre'cim bu desteğin için çok teşekkür ederim sana. O zaman Deep destesi gelsin bakalım. Karşımızda şimdi Mono Shurima var. Azir, Nasus ve Renekton'a karşı oynuyoruz. Bizim direkt counter destemiz arkadaşlar. Jal avcıları gitsin, derinliklerin çağrıcısı. Konuşamadım. Derinliklerin çağrısı, çamur tarayıcı güzel. Yer kartı yok edecek bir şeyimiz olsa keşke ama yapacak da bir şey yok. Burada derinliklerin çağrısını oynasak üç manaya daha çok verim alırız. Bu gerçi derin değil. Tamam, bu tur buna karşı yere blok atıyor olacağız arkadaşlar. Bizim counter destemizin olmasının sebebi şu. Diyelim ki dört kart mı kaldı? Ee, ve e, Gömül Güneş kursunu gerçekleştirdiği anda bir anda İmparatorun destesini aldığı için deste hemen yenileniyor. O yüzden bizim için ciddi anlamda kötü bir matchup aslına baktığınızda. Ama işte izleyicilerin gönlü olsun. Onları niye kıralım? İntikam güzel. Burada pas geçeceğim. Burada derinlerin doymaz ağzı güzel. İntikam da güzel. Azir'i elinden alırsak gerisini tamamen alırız arkadaşlar. Renekton ve Nasus bizim için önemli kartlar değil. Sadece desteğe ulaşmaması lazım.
İmparatorun döndü Shurima.
Bence bu tur. Önce derinliklerin çağrısını oynayalım. Bir kart durağı daha. Çok iyi bu arada. Deniz böceği gelsin. Ve turu aynen bitir. Ve saldırması falan gerekiyordu. Burada aslında dört beş altı kesebilecek bir şeyi var mı yok mu bilmiyorum. Ama bence burada öncelikle saldıralım. Ve turu, buradaki saldırmamdaki amaç tamamen turu aslında rakibe geçirmek. Çünkü bu tur gerçekten Mao oynamak istiyorum arkadaşlar. Mao'yu kesebilecek çok fazla şey yok. Okey, Mao oynayamıyoruz. Niye? Çünkü çekilebilir kılacak. Ve diğer turda Renekton oynayacağından artık bir tık emin gibi bir şeyiz. Ki Azir'le iki kere saldırmayı tercih edecek ama çok güzel bir karttır kendisi. Ha, derin olsak okey, sıkıntı yok.
Bugünü unutmayın.
üç iki beş.
Vakit geldi.
Burada karşısına bunu koyacağım ki canı düşsün. Şimdi üç oldu ya.
Shurima adına.
Derinlerin doymaz ağzıyla arkadaşlar direkt kökünü kazımaya çalışacağım. Aynı zamanda da çekilebilir olan bu oldu. İntikamı bekletmek bizim için daha mantıklı. Ve burada büyük ihtimal Rite of Negation ya da büyü engelleme tarzı bir kart mutlaka gelecektir. Bak mesela yükselmişlerin zımbırtısı geldi arkadaşlar. Gerçekten ihtişamın çağrısını oynadı. dört manaya bir takipçinin kökünü kazırsın, bir kart çekersin. Bence worth rakip açısından. Bu tür saldırırsa da bloklayamayız açıkçası.
İmparatorun son emri.
Karşılaşmaya geç. Bunun ölmemesi gerek çünkü. Top deck'ten ucuz bir şey çekersek bizim için çok tatlı olacaktır.
Çekemedik. Bu tur Mao'yu oynayacağım.
Bu adalar temizlenecek.
Bir tık hızlanabilmek için ve aynen pas geçiyor olacağım. üç iki beş manadayız. Okey, kaya kazakçısı bizim için dert değil. Aynen devam et. Diğer tur niyetim enkaz istifçisi oynamak oluyor olacak. Hatta Ölü Gonca Gezgini bizim için daha tatminkar olabilir. Anneme mesaj geldi dostlar. üç üç altı hasar da alabilirim.
Yüksel.
sekiz hasar.
Yıkıl hırsız.
Koy karşısına. Buna buff vereceğinden eminim diyecektim. Emin olmamalıymışım. Ölü Gonca Gezgini gelsin.
Ormanımızı koru.
Totalde beş kart atacağız.
Hayat tohumla başlar.
Bir zımbırtı çıkartacak. Bu öldüğü zaman iki kart daha atacağız. Bir anda turbo oldu bile diyebiliriz. Çok güçlü bir şey oynarsa da mesela Nasus gibi elimde direkt intikam olacak.
Sonunda yine buluştuk Bilge Nasus. Evet, zaman beni daha da bilgeleştirdi.
Burada derinlerin gözü gelsin. üç manam kalacak. Diğer tur çünkü saldırmak istiyor olacağım. Şimdi arkadaşlar Mao'nun kökünü kazıdı. İzleyin. Bir manaya. Okey, turu bitir. Şimdi dört kart sonra derindeyiz. Güzel aslında. Hatta burada. Niye böyle oldu? Hı. Enkaz istifçisi oynarsam buna manam kalmaz. Bence bu şekilde saldıralım. Kilitle. Nasus'un level atlaması çok problem değil. Ama Azir'in level atlaması çok büyük problem. Ve rakip aslında bir noktada istediğini yapmış mı oluyor? Level atlıyor mu? İkisini birden öldürdüğü için bir kalıyor. Sonuçlandır. Okeydir. Şimdi burada derinlerin doymaz ağzıyla Azir'in elinden alıyor olacağım. Level atlayıp dokuza düşürecek. Gel bakalım.
Yeni bir hayat filizleniyor.
Aynı zamanda iki kart daha atmış olduk. Şimdi bu gittiği zaman bir kart daha atacağız. Aynı zamanda Deep'e ulaştığımız için bunlar bir tık güçlenecek. Azirlerinin kesinlikle ölmesi lazım arkadaşlar. Ya attığı gibi intikam atsak da bir şey değişmeyecek. Kaç kalıyor? on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, sekiz kalıyor. Bunu çık altı kalıyor. Kökünü kazıdı ya da öldürdü. Ya da hükümsüzlük haini. ikiye üç. Zaten elinde bir tane Nasus var. Ya da bunu bekletebiliriz ya. Tamam gelsin.
Ama bence burada habis bitkiyi kullan, kullansak mı ya? Cana ihtiyacımız var mı? O kadar da yok gibi geliyor açıkçası. üç manam gitsin. Tamamen savunma odaklı gidiyor herif. Bak mesela ağır metalle bunu direkt yapabiliriz diyecektim.
Bugün gördüklerinizi herkese anlatın.
Ve bu tur kesinlikle Nasus'a o intikamı atıyor olmam gerekecek. Çünkü bunları direkt çekip kesiyor olacak. altıya dört, on vuruşluk hasar yapması gerekiyor. Öncelikle ağır metali burada bir deneyelim. Canı ikiye düşecek ya arkadaşlar. Habis bitkisiyle yine elinden alırım bunu. O yüzden dert değil. Belki de boşa uzatıyorumdur bilmiyorum ama. Bununla bunlardan birini çekiyor olması okey aslında. Tabi yere ünite koyamamak bir tık üzse de. Hı hı. Hı hı.
İmparatorunuzun emri.
Şimdi burada yediye yedi bunu blokluyor. Habis bitkiyle de buna sömür hasarı veriyoruz. Annem aşağıda baba. Annem aşağıda.
Fedakarlık.
Evet.
Şarj aleti burada mı?
Videodayım.
Ver onu bana. Götüreyim telefonu.
Neyse babam geldi arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Kapıyı kapat baba.
Ha şunu da elimden de git
Ya. Neyse dayım erik getirmiş arkadaşlar. Şimdi yirmi iki direkt kökünü kazıyabilirim. Ama level atlarsa sıkıntı mı oluyor? Yok, diğer tur bizde. Enkaz istifçisi geldiği anda direkt level atlatıyoruz. iki bu atıyor, üç bu atıyor. Bizim için okeydir. Gel. Bir tık açıkçası odam kaydığı için kaybetmiş de olabiliriz gibi hissediyorum ama vardır bir hayır gibi geliyor.
Hayat tohumla başlar. Sonsuz hayat.
Şimdi şey çok kötü ama Nasus'u ya da herhangi, gerçekten bu arada arkadaşlar elma ve erik getirmiş dayım.
Yeni bir hayat filizleniyor.
Bunların ölmesi gerek ama. Ve maç bitmiştir sevgili dostlar. Gerçi Mao'nun ölmesi bu saatten sonra hiçbir şey ifade etmeyecek. Bununla vurması gerek ki burada Dip ejderi yumurtası geldi. beşe beş üç tane ünite can yakacaktır. Şunun ama artık ölmesi gerek. Oğlum ona bunu oynasam yine kaybediyoruz. Burada all-in'se alırsam dip ejderi yumurtalarıyla on bir manam var. altı beş on bir. Dip ejderi yumurtası gelsin. Nao'ları açıkçası daha oynama kararı yani gereği görmüyorum. sekize sekiz üç tane korkunç full blok atmak zorunda, bu tur oyunu bitirme şansımız bile var. Ay ay. Nerede? Düşmanlar eksi iki tur ve bana iki hasar verirsin. Veriyor rakip.
Bu da bitecek.
Vakit geldi.
Burada intikamı deniyor olacağım.
Emir verildi.
Elinde adım gibi eminim büyü engelleme kartı var. Eğer bu tur bunu gerçekleştirebilirsek direkt kazandık arkadaşlar. Direkt kazandık. Buradan maçı çeviremez. Ama ama hadi bakalım. As always. Ama iki büyüsü varsa büyü engellemesi yoktur diye düşünüyorum. Görmek lazım bakalım nasıl oynayacak. Ya misplay yapmış olabilirim. Dediğim gibi odam kaydı. Şimdi tur direkt bana geçti ya. All in saldır. İstersen bloklama. En düşük ünitemizin hasarı bile beş olduğu için biz burada bu maçı çok basit bir şekilde kazandık arkadaşlar. Okey. Sıradaki maça aynen geçelim sevgili dostlar. Karşımızda şimdi Fane diyecektim ya. Vayne, Quinn ve Aatrox var. Şimdi bu kalsın. Bunu, bunu ve bunu. Hatta bunu da geri gönder. Yere full ünite verdiğine inanamıyorum ya. Ölü Gonca Gezgin'i bırakmayı düşünüyordum. Ama şu başlangıç bizim için çok daha tatlı. Şimdi dik başlı geyikle direkt saldırmak istese bile çamur tarayıcılarıyla bloğumuz var. Deniz böceği bu arada alttaymış. üç kart denize atarsın. Zaten en alttaymış. Pas geçeceğim burada. Bu oyunun bizim için uzaması gerek arkadaşlar. Sonuçtandır. Burada yine pas geçeceğim. Çünkü burada ekipman yok etmek bizim için çok daha mantıklı olacaktır açıkçası. Bununla bunu çekip kesecek. Ardından Ölü Gonca Gezgin'le oynayacağım. Patates gibi kalacak ortada. Aslında çok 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 daha iyi yaptı. Hem ekipmanı yok et. Burada dayanıklık verse bile kazanamaz. Bir manaya koruyamaz. Burada Darkin Arp'ını aldık. Üstüne Valor'unu aldık. Bunun karşısına da koyabiliriz bence. Uf, erik yiyeyim dedim de. Derinliklerin çağrısını oynayacağım. Mana bedelini düşürelim. Devam. Burada oynayacağım şey kesinlikle derinliklerin, derinlik, derin ama derinlerin gözü değil, derinliklerin gözünü <laughs> oynamak olacak. Gel hayatım. Sıyrılgan olması bizim için kendi başına güzel. Artık değil. Pas geç. <laughs> Gerçekten kollayan porsukoyu ayı tak diye kafamıza oturttu herif ya.
Masum öldürene canavar denir.
Hmm, Vayne kardeşim. Burada Joel avcıları gelsin. Şeyle bununla bunu çekip bununla direkt saldırabiliriz. Bu şekilde saldırıyor olması okey, sonuçlandır. Dark'in kalkanı bir de. dört hasar alır mıyız? Bence alırız. Ben bundan daha çok verim alabilirim. Burada Vayne'i kesmek varken. Bak sen. Koy karşısına.
Hatta burada derinlerin doymaz ağzıyla direkt alabiliriz yani. Deneyelim mi? Bence öncelikle hurdaya oynayalım. dört manaya düşelim. Aynen, derinliklerin çağrısı gitti. iki tane safra at geldi. dört dört sekiz direkt aslında kazanabiliriz. Burada pas geçeceğim. Tur rakibe geçsin. Mutlaka saldırma gereği görecektir diye hissediyorum. Eğer yapmazsa diğer tur rakibin içinden geçiyor olacağız. Öncelikle Ölü Gonca Gezgini.
Yaşayan her şeyi yok edeceğim.
Yine hatalı oynadım. Hızlı level up için. Burada yapmam gereken şey olmalıydı sanırım. Bu şekilde oynayalım. Acele etmeye gerek yok diye düşünüyorum hala. Safra atma gereği var mı? Bence bunu bekletebilirim. Ya da bence safra attan birini oynayalım. Deep'e ulaşalım. Ve pas geçelim. Şimdi burada aslında hatalı oynamamız şundan olacak. Taklayı direkt oynuyor olacak. Bu da bizim için iyi bir hamle değil aslında. Yani benim burada koca dişi oynamam gerekiyordu.
Dünyanın dört köşesine dağıttılar.
Onları acılarından kurtaracağım.
Ama problem yok. Sonuçlandır. Burada koca diş gelsin. Yine üç manadayız. Yani yeri full dolduracağım. Bu saatten sonra yapabileceğin çok bir hamle kalmayacak. Ve burada benim sana en güzel hediyemse şu olacak. Bak beş manaya bir tane daha gelsin. Burada Aatrox'unu öncelikle bir elinden almaya çalışalım. Yani Vayne'e karşı yerde hayvan gibi bloklarım var. Burada taklayla bu oyunu bitiremez arkadaşlar. Artı iki artı iki versin. Ve burada habis bitkiyi oynayıp canını alalım. Varsa bir artı iki, artı ikisi onu da oynasın. Ki bence var. Aa, savaşıyor. Okey, sonuçlandır. Bunun için Aatrox harcadı. Yani bu gerçekten bence saçma bir hamleydi. Çünkü saçma yani arkadaşlar. Aatrox oynayabilirdin sen tekrardan. Yerde gene bloğum var ki bu tur saldırıyor olacağım. ikiye bir ile bloklasa bile dörde altı ile oynamak zorunda kalır. Elinde de bir üç kartı var. Aynen saldır. Adamın turlarda yaptığını aynen geri yaptık. Yani bizim için okeydir. Ve diğer tur yine Aatrox mu oynadı? E bir derin derin doymaz ağzı daha. Bu çok da işe yarar bir hamle değil aslında.
Şimdi Aatrox level atlayacak. Okey ama Aatrox'un elinden çok rahat alıyor olacağım. Şimdi dört beş dokuz olacağı için burada öncelikle çamur tarayıcılarını oynayacağım. Bu Vayne'e karşı blok, bu buna karşı blok, bu tur mutlaka saldıracaktır. altı kartım kaldı. Artık Mao ve Nati çekeceğimi düşünüyorum.
Kıyametim.
Bu şekilde oynayacağız. Bununla taklayla tekrar oynamayı düşünüyor ama derinlerin doymaz ağzı gelsin. Ve Aatrox'un elinden alalım. Ki burada Darkin bilmem nesi de gittiği için rakip bir şey yapamayacak. Burada taklayı yine kullanamaz. O yüzden bir noktada kazandık bile diyebilirim artık. Mao ver. Bir şey diyeyim mi? Hadi burada NAUTİLUS gelsin. Yani Mao'yu çekemedik. dört kart atarsam da elimde kaç kart kalıyor? Bir kart kalıyor diğer tura.
Doğru. İçime sızıyor.
All in saldır.
İleri.
İstersen bloklama hayatım.
Son duanı et.
Sonuçtandır. Aatrox'un kendisi dokuza dokuz bu arada. Yerde hayvan gibi bloğum var. Bir şey diyeyim mi? Hadi burada koca dişim de gelsin. Aatrox'la Nao'yu kesemez. İhtiyacımız olan şey burada Mao olacak. Ki çektik de ki Mao da level atlamış durumda. Mao kardeşim gelsin. Rakibin artık elinde kart kalmasın.
Bu adalar temizlenecek.
Arkadaşlar bu tur hiçbir şeyle saldıramaz rakip. Sonuçlandır. Darkin kalkanı mı veriyorsun?
Seni onarmıştır umarım yüzbaşı.
Koy karşısına, bitti. Bizim beş, rakibin dört kartı var. Bizim destede Mao da var, Nao da var. Pas geçeyim mi, oynayayım mı? Diğer tura on üç on üçü bloklasa bence pas geçeyim. Çünkü dört manaya Darkin oynayabilir burada.
Yüzbaşı komutana tekrar hizmet etmeye hazır mı?
Tam olarak bu şekilde. Bence Vayne'in elinden alalım.
Yakında duyacaksın.
Bu sayede hem içindeki Darkin kalkanı gidecek, bir üniteden daha olacak. Darkin mızrağı anakça arkadaşlar.
Okeydir. Bu sayede Aatrox'unu net bir biçimde diğer tur öldüreceksin.
Şeytanlarını böyle gözlerler.
Anakça sana daha çok kart vereceği için aslında yine kaybediyorsun. Bak mesela kaldı elinde üç kart.
Yakarışı duyuyor musun?
Gerçi bu şekilde yapmak yerine ya bu şekilde yapalım.
Haracı öde.
altıya yedi kardeşim de bunu bloklasın. Ünitemiz neden gitsin? Bence gitmesin. Ve pas geç.
Yeni bir hayat filizleniyor.
Bu da rakibin sanırım kaybettiği an olacak artık arkadaşlar. Öncelikle ikiye bir ile Aatrox'u çekip kalanlarla olayı saldır.
Yaşam kalbinden beslenir.
Ölümü seçti.
Ve maç da burada aynen bitmiştir sevgili dostlar.
Bu iş daha
Okey, sıradaki maça aynen geçelim. Karşımızda şimdi Udyr ve Galio var. Tek de maçı kazanıp kaybedebiliriz bu arada. <laughs> Şimdi bu gitsin. Diğer üçü bence elimde kalabilir. Derinliklerin çağrısı hem kart drop'u için güzel. Cağal avcıları da rakip çeker özelliği bayağı iyi. Çünkü Udyr dörde beşe dört geliyor. Bu zaten direkt dört hasar çıkartıyor. Sanırım bazı şeyler asla değişmiyor. Burada pas geçiyor olacağım. Petrisit tazıyla istiyorsa vurabilir. Ama benim ünitelerim korkunca döndükten sonra rakip bir şey yapamayacaktır. Burada sırf ya üç hasar alacağız. Onun yerine bunu bir manaya oynamak bana daha worth gibi geldi açıkçası. Çünkü bu zaten ölür. Ama gerek var mı? Bence gerek yok. O yüzden derinliklerin çağrısı gelsin. Çok daha iyi mesela. O yüzden direkt kaybedeceğiz. Burada üç hasarı ben almaya okeyim arkadaşlar. Hiç umurumda bile olmaz açıkçası. Ve pas geç. Şimdi bu tur sadece deniz böceği oynayacağım. Ve hiçbir şey yapmayacağım. Full safe'im. Petris tazı mı oynuyor? Oynasın. Devam. Burada buff vereceğini biliyorum ama gerek var mı? Gerek yok. Karşılaşmaya geç. Burada öncelikle Ölü Gonca Gezgini gelsin. Diğer tur artık saldıracağım. Bence hepiniz tahmin ediyorsunuz. dört dört sekiz kartı bir anda denize atabilirim. Burada turu direkt bitir. Şimdi burada bence Mao oynayabiliriz.
Her yerde çürüme var.
Kart attığımı görmesi gerekiyor. Bunları atarak da direkt istediğimi yapabilirim aslında.
Toplanın ruhlar, toplanın.
Bu tur sanırım saldırmayı tercih etmeyeceğim. Onun yerine bir tane safra at oynayacağım. Ve pas geçeceğim. Dediğim gibi daha çok verim alabilirim çünkü bundan. Burada hal değişimini umarım oynamaz. Çünkü daha çok verim alabilir diyecektim ki. Hadi burada elinden alıyor olalım. iki kart atacağım. sekiz dokuz olacak.
Ki bu bence bizim için okey bir takastır. Totalde de on dokuz karta direkt düştük. beş kart sonra da deriniz arkadaşlar. Bu bana... Yo, pas geçeceğim gene. Yine pas geçeceğim. Rakip aslında burada bir tık kötü bir hamle yaptı. Yaptığı hamle de şu. Şimdi bununla direkt saldıracak. üçe iki ile bloklayacağım. Derinlerin doymaz ağzıyla direkt elinden alıyor olacağım. Bence burada öncelikle bir pas geçelim. Eğer rakip bir şey oynamazsa yine benim istediğime çıkıyor çünkü kapı. Bu şekilde yapacağım. Eğer ekstra bir hamle yapacak olursa kesinlikle safra atla bunu koruyacağımdan emin olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu direkt mavi level atlatmak için oynamayı düşünüyorum. Hatta burada Jaol avcıları gelse çok daha mantıklı. Hadi Jaol avcıları gelsin. Dalgaların dehşeti mükemmel bir kart. Bu bloklayamaz. Bu bloklayamaz. Hiçbiri bloklayamaz. Okey, sonuçlandır. Safra atmama gerek bile kalmadı bu arada. Ve pas geç. Rakibin elinde üç kart kaldı arkadaşlar. Sadece bundan oyun çevirmeyi düşünebilir. Hakkıdır. Ama bakarsınız ki bir anda deep'e ulaştık. beş üç sekiz yedi de öyle. Hadi burada on beş kartım var daha elimde. Enkaz istifçisi falan oynayabilirim aslında. Bununla Udyr ya da Galio'yu direkt elimden almak isterim. Gerçi sadece Udyr alabiliriz. Elimde daha intikam falan olduğunu düşünürsek. Bence önce safra atalım. Giden kartlar iyi bu arada. Baya güzel kartlar gitti diyebilirim. beş üç sekiz. Bence burada bunu direkt elinden alıyor olalım ya. Buff versin ya da korumaya çalışsın. Ya da elinden ne geliyorsa arkadaşlar. Burada Darkin kalkanı da almış olduk bir noktada.
E hadi başlayalım artık dövüşe.
Ve bu bizim için aslında çok iyi bir hamle. Direkt saldır.
Yapma ufaklık.
Galio'sunun bir canı kaldı. Okey, sonuçlandır. Bence güzel bir olay.
Diyarın ruhları çağrımı
Derinlerin doymaz ağzı gelsin direkt. Can verirse bile habis bitkiyle iki sömürü daha verebilirim. Buna tahminen yenilenme verecektir. Ama bizim için asla dert olmayacak. Yani dalgaların dehşetini oynadığım anda all-in saldırdığımda direkt elinden geçiyoruz. Ee, hadi burada iki sömürü hasarı daha verelim.
Bence bu bizim için okeydir. Çünkü buna kesinlikle yenilenme vermek zorunda arkadaşlar. Hal değişimi direkt oynayacaktır diye düşünüyorum ben. <clears throat> Dert değil, sonuçtandır. Bu tur yine saldıramaz. Yerde çok sağlam bloğum var. Öncelikle koca diş gelsin. Burada can aldım. Diğer tur dalgaların dehşeti oynayacağım. Bununla üçünü birden bloklayamayacak arkadaşlar. Ya da burada navu çekmemiz yok mu? Yokmuş. Şimdi dalgaların dehşeti gelsin. Hepsi birden korkunç. Getirsitlerle bloklayamaz. sekize sekiz. Okey. Ama hepsine birden yine blok atamaz. altıya düştü. Hı hı.
Zaman kaybı.
Yapmak zorundasın. En güçlü olanı yapmak zorundasın. Yoksa kaybedersin. Biz de burada bu maçı aslında bu şekilde kazandık arkadaşlar. Ay, umarım videoyu beğenirsiniz. Hoşunuza gitmiştir. Sizleri seviyorum. Gelecek günde görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın.